Ankara'nın sokaklarından herkese selamünaleyküm arkadaşlar. Biliyorsunuz bir önceki bölüm Kartal ile Ankara'ya gelmiştik. Bizim arkadaş Kartal almıştı. O videoyu izlemeyenler de sağ üstteki karttan izleyebilirler. Kartal'ı teslim ettik. Bizim arkadaşa verdik arabasını. Kolay gelsin dayı. Sağ ol yeğenim, sağ ol. Az önce de benim Berkecan aradı arkadaşlar. Berkecan'ı da aranızda hatırlayanlar vardır. Bir ara bunun arabasını kaçırmıştık. Babası bayağı zengin pezevengin. BMW'den aşağısına bin, babasının fabrikaları, holdingleri var. Yoldan geçtiği zaman Berkecan'ı parmakla gösteriyorlar. Gerçi o başka biriydi, onu karıştırdım. Sevgili muazzam muazzör parası bok olan Berkecan'cım yeni bir araba almış. Ankara'dan almış arabayı. Biz de bugün Berkecan'ın arabasını alacağız. Berkecan şu anda Antalya'da arkadaşlar. Güneşleniyor pezevenk. Tatile gitmiş. Benim de Ankara'da olduğumu öğrenince aradı beni böyle. Kankacım neredesin? Dedim Ankara'dayım. Aa, benim orada bir arabam var, alıp gelir misin? Dedim alırım Berkecan'cım, neden almayalım? Nereye getireyim dedim. Antalya'ya dedi. Olur Berkecan'cım dedim. Sen bana bir 5 günlük oradan dedim otel ayarla, ben geleyim dedim. Ayarladı sağ olsun. Fakiriz ama salak değiliz arkadaşlar. Gitmişken de bir tatil yapacağız da bu enayinin arabası nerede ya? Aldığı adam buraya park etmiş olan insan bir kapalı otoparka falan koyar. Para gitmesin diye Carrefour'un otoparkına koymuş. Nerede bu malın arabası? Nerede bu malın arabası? BMW X6 olacaktı. Anında şu. Edirne plakalı araba. Allah Allah. 22 KB. Vay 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 vay. Bununla ne Antalya'ya gidilir be. Açalım arkadaşlar kapılarını. Şöyle şuna basacağım herhalde. Anında açtık. Dur ilk önce bir arkasına binelim ya. Arkası nasıl? Sağ arkaya bir binmek istiyorum. Berkecan acaba orada mı takılacak yoksa kendi mi sürecek? Ekranı falan var ha arkada. Harbi güzelmiş abi. Burada da havalandırma deliği falan var. Maşallah maşallah güzel. İnelim buradan. Şöyle bir içine binelim. Vay be, BMW'deyiz arkadaşlar. BMW X6'dayız. Bir önceki bölüm Kartal'daydı. Nerede nereye? Gerçi bir söz vardır. Dünyanın en yüksek makamına bile çıksan yine aynı oturacaksın diye. O da doğru yani. Araba değişti ama hala bizim. Burada saat falan da var ha. Vay anasını. BMW'ye binince hep saat geliyor. Ben bunu takayım abi. Nasıl oldu arkadaşlar? Güzel mi? Şöyle bir kontağı açalım abi. Bunda zaten start stop falan var.
İyi yolculuklar.
Navigasyonda ayarlıymış herhalde. İyi yolculuklar dedi. Marşımızı yapalım. Şöyle geriye verelim arkadaşlar. Normalde bu araba otomatiktir. Ama ben manuel daha çok seviyorum kardeşim ya. Bu viteste böyle
Oynayacağım bu.
yavaştan geri geri gelelim arkadaşlar. BMW X6 ile Ankara'dan Antalya'ya olan yolculuğumuz başlıyor. Şöyle ağır ağır. Arabaya daha yeni alışıyoruz. Gerçi debriyajı falan sıkıntısız ya. İkiye takalım. Carrefour'un otoparkından çıkacağız şimdi. Bununla ne gidilir be? Lan ne biçim bir seviye atladık. Kartal'dan BMW X6'ya geldik. Ama ikisi de bizim değil. Beğenmediğimiz Kartal bile başkasının ya. Kartal'ımız bile yok arkadaşlar. Anca böyle milletin arabasıyla takılıyoruz.
Sağa dön.
Buradan sağa döneceğiz. Sola bakalım diyeceğim de baya geç baktık da bizi görsünler kardeşim. Hayırdır ya. O kadar BMW sürüyoruz. Bir de milleti biz mi göreceğiz yani? Moruk anlıyor musun? Onlar beni görsün ya. Neden ben onları görüyorum? Buralarda dikkat etmek lazım. Bir tane Şahin gelip bize vurabilir.
Şimdiki çıkışı kullanın.
Bayağı da iyi gidiyor ha. Parası neyse öderiz arkadaşlar. Işıkları dert etmeyin. Berkecan ödesin. Ananı avradın. Berkecan. Ben şuradan bir geçebilir miyim?
Döner kavşakta ikinci çıkış.
Berkecan'ın parası bol arkadaşlar. Onun için cezayı, radarı vesaire Kafanıza takmayın.
Şimdi
Dün video yayınlanmadı diye düşünebilirsiniz ama aslında yayınlandı arkadaşlar. İkinci kanalda yayınlandı. Videonun açıklama kısmında en üstünde ikinci kanalın linki var. Oradan kanala giderek abone olabilirsiniz. Buraya video yayınlanmadığı zamanlarda oraya yayınlıyorum genelde. Oraya da abone olup bildirimleri açarsanız sevinirim. Dördüncü vitesten 5'e atacağım da bayağı gidiyor bu viteste de. Yani 5'e ihtiyacı yok. Vitese bak, bu nasıl bir vites? Viraj kabiliyeti fena değil arkadaşlar. Kartal'dan da ananı sik. Mini Cooper Orus. Sağdan çıkacağız. Gördüğünüz üzere BMW ile gayet konforlu bir yolculuk yapıyoruz arkadaşlar. Bu tuş ne işe yarıyor? Böyle navigasyonu bilgi ekranına çeviriyor. Bilmem ne yapıyor falan. Ama 5. vites yok mu ya? Dur bakayım. 5'e at. Evet, 5. vites yokmuş. 4 vites. Ama 4. vites öyle bir vites ki aralığı bayağı uzun. Böyle 6'ya 7'ye bedel arkadaşlar. Şöyle bir baktığımda Kartal'dan iyi. İnanamayacaksınız ama Kartal'dan daha iyi gidiyor. O da bir ilginç arkadaşlar. Öyle sağa kaçarsın işte, paranın gücü. Adam hemen yol veriyor ya. Mod da bayağı kaliteli arkadaşlar. Şöyle görüyorsunuz. Farlar olsun, model kalitesi olsun. Şuna bak, fren lambalarını yerim seni ya. Ananı. Sinyalleri de şöyle göstereyim. Sol sinyal, sağ sinyal. Harbi yapmış adamlar ya. Güzel bir mod. İçi de zaten kaliteli, görüyorsunuz. Yine yollardayız ya. Antalya'ya doğru biraz uzun bir yolumuz var ama araba 4. viteste 150-160 yapıyor. Bunun değişik bir özelliği var da ben tam çözemedim. Bizim fakir zihniyetimiz bu BMW'nin özelliğini çözemedi arkadaşlar. Aman yarabbi. Dönmeyecek gibi de oluyor. Berkecan Çin malı BMW mi satmışlar ya? Baksana yol tutuşu bunun bir tuhaf arkadaşlar. Hadi hocam sağa çekil, sağa çekil hadi. Allah kahretsin seni fakir. Fakir köpek yürü. Berkecan olsa şimdi şey derdi. Ya moruk parası neyse vereyim de çekilsin ya. Bu nedir ya? Aynen Berkecan, parasını verirsin. Lan çekil artık, çekil. Odumun fakiri seni ya. Kartal'la ben senden hızlı gidiyordum ya. İlla diyor ki makas at. Atarız kardeş. Görüşürüz. Yalnız kardeş terimleri falan bu arabada biraz tuhaf oluyor. Biraz biraz tehlikeliymiş. Güzelce döndü abi. Geldim geri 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 geri. Bıraktı gitti önce. Hayırdır bir dönünce. Oldum peri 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 peri. Sağdan döneceğiz arkadaşlar. Buradan değilmiş. Şuradaki süsü de şimdi ama öyle süs mü olur, kafama çarpıyor sürekli. Yanlış girdik arkadaşlar. Yah 4 diyor. Gördüğünüz üzere bunda geri vites var arkadaşlar. Berkecan'ın arabası sonuçta. Öyle geri geri de gayet hızlı bir şekilde gidebiliyor. Buradan çıkacakmışız arkadaşlar. Aman yavaş. Viraj kabiliyeti ananın kabiliyeti. Bütün rolleri baga sokayım mı arkadaşlar? Bak kolda saat, elde tesbih var. BMW sürüyor. Ay kardeş anam nerede, ne bakıyorsun, ne bakıyorsun? Hiç mi elinde tesbihle kolunda saatle BMW süren görmedin? Ne bakıyorsun? Hem Ankaralıyım hem Kekoyum hem zenginim. Sana ne? Dil attı mı pezevengisi? Yalnız kardeş bütün roller bug'a girdi şu an. Gerçekten de girdi ya. Şu tespihi bırakalım. Ne bok olduğumu şaşırdım ya. Keko muyum, zengin miyim, top muyum, neyim ben, Allah kahretsin. Hadi bakayım BMW ile son hız yapalım arkadaşlar. En fazla ölürüz. O da sıkıntı değil. Parası neyse veririz ya. Aa!
Zamanında abi buralar benim dedeminmiş. Ondan sonra dedem demiş ki ay bu ne kadar geniş bir alan ayol. Değil mi? Dedem topmuş ama. Ama ben sizi buraya bilerek getirdim arkadaşlar. Gördüğünüz üzere X6'nın offroad kabiliyetleri de gayet güzel. Görüyorsunuz inanılmaz ya. Anlatmaya gerek yok. Bak şuradan şimdi nasıl çıkacak? Bak anası çıktı arkadaşlar. Hiçbir sıkıntı yok. Nereye gidiyor lan bura? Berkecan'a söyleyelim de buraya AVM diksin ya. Bura fazla boş. Anasını s**sin doğanın. Bu olay bana bir yerden tanıdık geliyor ama neyse söylemeyeceğim. Nereye geldik kardeşim? Yol olan yerden gitmeyin. Yol olmayan yerden gidin ve iz bırak. Tabi fazla da bokunu çıkartmamak lazım. Biz bir yola bağlansak daha iyi olacak. Bas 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 bas. Ananı avradı. Hala çalışıyor arkadaşlar. Sıkıntı yok. Berkecan yaptırır ya. Para var, huzur var. Şuradan bir yola bağlanırsa herhangi bir sıkıntı olmadan yapıştır. Ananı avradı. Sorun yok ya, bu araba offroad. Ve otomatik pilotu da var yani. O kadar para veriyorsun. Sonuçta araba kendi kendini sürmesi lazım. Şöyle arkaya geçiyorsunuz arkadaşlar. Bakın geçtim. Şu anda araba otomatik pilotta. Gördüğünüz üzere otomatik pilot harika bir şekilde anasını a**ına götürüyor. Senin gibi otomatik pilotu. Tabi bu sistemlere fazla güvenmemek lazım arkadaşlar. Onun için müziği fullleyelim. Ha, zenginiz Allah kahretsin ya. <laughs> Bebeğim. Story çekin arkadaşlar. Story Instagram'a atarsınız. Araba arıza yaptı. Çekmeyin. Çekme ananı bacını s**eyim. Çekme. Allah kahretsin çekme. Araba bozuldu lan. Anana. <laughs> Ses ne amına koyayım. Evet, bütün prestijin içine sıçıldı. Sese bak bak. Bunlar burada bir sıkıntı yaşamış ya. Selamünaleyküm hocam, sorun ne? Sana ne lan, git başımdan, tutuklamayayım seni burada. Ne tutuklamak mı? Görüşürüz memur bey. Doğru söylüyor adam, bana ne amına. Enayi BMW'siyle Ankara'dan Antalya ke. Bunun otomatik fren sistemi yok muydu ya? Arkadaşlar gerçekten inanılmaz yani. O kadar para veriyoruz, otomatik fren sistemi yok. Rezillik yani, çalışmıyor da. BMW almayın, aldırtmayın arkadaşlar. Değil mi? Ben demesem direkt alıyordunuz zaten. Hemen herkes BMW alıyor. Sırf ben dedim diye almıyor amına. Berkecan da haklı abi yani, bana güvenmesin de kime güvensin ya? Bakın görüyorsunuz, kazasız kusursuz mis gibi getiriyoruz arkadaşlar. Kırmızılarda durmaya gerek yok. Tam bir güven timsaliyim ya. Az. Yollar da baya güzelmiş. Antalya'ya yaklaştığımız belli oluyor abi. Akdeniz iklimine geldik. Aman yavaş. Aman yavaş. Dönsene lan piç. Bu çocuğu araba senin dönmen lazım. Sana boşan para verdi Berkecan'cım ya. Hayır Berkecan bu kadar parayı bana versin, ben bile dönerim ayol. İyi döndüm bile, vermesine gerek kalmadı. Viraj kabiliyetini pek beğenmedim arkadaşlar. Bence Kartal daha iyiydi. Buradan da Tofaş'a selamlar. Ama ses kalitesi güzel. Ses kalitesi güzel. Teybin sesi bayağı iyi. Virajı içeriden alalım şöyle. Pist edasında. Aaaa! Nasıl yol amına? Ben bu yolun mühendisini. Dünya fani, her şey bomboş. Şimdi artık yalnızım, ağlamak neye yarar? O kadar para veriyorsun, şerit takibi çalışmıyor. Bak şuna bak bak. Ya şerit takip var dediler, bak bak nereye gidiyor bak, anasının gidiyor. Böyle şerit takip mi olur? Senin takip edeceğin şeridi çizeni sikeme ve pişmanlıktır arkadaşlar.
Tırcı dayı da kütük götürüyor. Kolay gelsin dayı, ben de zengin piçim burada ya. Full müzik. Senin yanından geçiyorum ki sen bana küfür et. Şu an büyük ihtimal kodumu zengin piçi diyorsun bana. Diyebilirsin, ben de tırcıyken yanımdan geçen BMW'lere, Ferrari'lere öyle diyor. Vay o bu çocuğa nereden bulmuş parayı falan diyor. Geneli böyle ama dönsene ya. Alacağın arabaya sokayım belki. Artık bir varalım Antalya'ya da kurtulayım ya. BMW de bir yere kadar kardeşim. Bir Tofaş değil sonuçta. Bunda bariyer takip sistemi var. Şerit takip değil böyle. Bariyere vura vura şeridi buluyor. Bariyer olmayınca ne yapıyor kardeşim? Hiçbir bok yapamıyor. Anda böyle oluyor. Bak ananı sik. Araba bariyeri arkadaşlar. Bu ne sapık bir zihniyetli kardeşim ya. Ahlaksız, terbiyesiz, müptezel oros. Yalnız ortam güzel arkadaşlar ya. Ben bu Akdeniz iklimini bayağı seviyorum. Buradan da hem Ankaralı kardeşlerime hem de Antalyalı kankilerime selam olsun. Ben iki tarafa da çok güzel oynadım ha. Sağdan çıkacağız arkadaşlar. Yani BMW olsa bile fazla güvenmemek lazım. Fizik kurallarının ötesine geçemiyorsunuz. Tofaş bundan iyi yol tutuyor amına. Onu tespihle söylemem lazım. Kardeş geçen Tofaş'la gidiyorum. BMW'ye bir saplamışım. Pat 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 anü. Benim 1.6 Kartal var, bundan iyi kardeş la. Hani gerçekten de öyle ya, lanet olsun ya. Tabi bu modla alakalı. Şimdi BMW'ci arkadaşlar linçlemesin. Burada yapılanlar tamamen şaka, espri. Zaten gerçek anlayanın da kafasına sokayım. Bu kadar da açık bir kanalız da ben kolonya sıkmadım size arkadaşlar. Niye hatırlatmıyorsunuz ya? Böyle ellerimi açalım abi. İzleyicilerimizi dezenfekte ediyoruz. Yapıştı. Hızlanmasına bir şey diyemeyeceğim. Hızlanması bayağı iyi. Hatta şöyle 6'ya kalırız, 6'ya. 6 yok. Yavaş! Sıkıntı yok. Niye bağırdın ki yani kardeşim, Allah Allah. <laughs> Korkusu başa bela arkadaşlar. Oho, tam story çekmelik arkadaşlar. Storylerinizi çekin Instagram'da. Harika şu an. Harika. Tam kız düşürmelik Instagram storyleri şu an. Hatta şöyle saatim de gözüksün story'de. Dur şöyle. Saatin gözükmesi önemli. Çekin storyleri. Instagram bebeğim. Oho! Moruk yine kopuyoruz. Efsaneyiz ya. Antalya'ya bir girişimiz var. Bir de çıkışımız var bebeğim. Oho! Selamünaleyküm Antalya. Fren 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 fren. Oho! Ananı ananı. Aa! Ama kardeşim fren yapınca Kartal da kızaklıyordu. Bu da kızaklıyor. Berkecan niye bu kadar para vermiş ya? Keşke Kartal'ı sataydı. Buradan sola dönüyoruz arkadaşlar. Kornası nasıl bunun? Aa güzel, kornası güzel. Sırf kornası için alınır bu. Değil mi? Geri zekalıyız biz. Nerede bu Berkecan'ın ayarlattığı otel ya? Antalya'ya geldik, direkt sıcak bastı arkadaşlar. Şu klimayı bir açalım. Hangisinde açılıyor lan bu klima? Hepsine bas amına. <laughs> Bu da şey gibi oldu. Zengin arabası vs fakir imdat. Hiç anlamıyoruz öyle. Bu ne? Bu ne lan? Hocam bu ne? Doğayla iç içe belediyenin ananı s**eyim öttürme piç. Belediyenin doğayla iç içe ol kampanyası mı? Ne bu? Allah Allah. Buradan da Park ve Bahçeler Müdürlüğü'ne selam olsun. Burası mı? Berkecan'ın bize ayarlattığı otel. Burası tır garajı amına. Ayarlatacağın otele sokayım Berkecan. Daşak geçiyor bizde pezevenk ya. Neyse ben arabayı bir yere çekip şu Berkecan'ı bulayım arkadaşlar. O da nerelerde kim bilir. Konum atarım, buraya gelir. Ondan sonra bir güzel ağzına sıçar. Sonra da otelime yerleşirim kardeşim ya. Attığı konum buraya gösteriyor. İmdatımızı çekelim. Aman ne imdat değil mi? Bak imdata bak imdata. Ne imdat? Vay maşallah. Böyle imdat mı olur ya? Motorumuzu da kapatalım abi. <laughs> Berkecan'ın saatini de arabaya bırakmayacağım. Saati de çalalım arkadaşlar. Güzel oldu. Evet, BMW X6 ile Ankara'dan Antalya'ya geldik. Değişik bir yolculuk oldu. Tekrar söylüyorum, Kartal bundan daha iyiydi. Fakiriz ama Salak değiliz kardeşim. Modu videonun açıklama kısmından indirebilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Videoyu beğenmeyi, yorum yapmayı ve İmdat TV'ye abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. İmdatsız kalmayın. Çıkar şu saati ya. Allah sıktı kardeşim, bu ne ya? Saati vitese armağan ediyorum. Artık senin bu. <laughs> Çok mutlu oldum. <laughs> Bana niye hediye etmedin? Sana da edeyim gülüm, balım. Hadi bak. İm, dat dat dat, imdat, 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 dat. İgi görüşürüz.